Bir senenin sonuna daha gelirken yılın son videosuyla karşınızdayım. Öncelikle birkaç açıklamam olacak sizlere. Artık gördüğünüz gibi YouTube'da Rise Online zamanı olarak bulunmayacağız. Tamamen ismimiz olsun, uzantılarımız olsun OXO olarak güncellenmiştir arkadaşlar. Bunun sebebi ise öncelikle şunu belirtmek istiyorum ki ana kitlemizi Rise Online'dan oluşturduğumuz için yoğunlukla Rise Online videoları tabii ki devam edecek aynı şekilde. Hani Excel videolarımız olsun, sıfırdan serimiz tabii ki devam edecek. Çok fazla içerik çektim sıfırdan serisine. Tek sıkıntımız var, editleyecek zaman bulamadığım için seri bir şekilde gelmiyor videolar. Ama yılbaşından sonra büyük bir ihtimal seri bir şekilde videoları editlemeye başlayacağım. İlerleyen aşamada neden bu kadar boş zaman bulduğumu zaten göreceksiniz. O sebepten dolayı sıfırdan serisi seri bir şekilde gelmeye devam edecek. Aynı zamanda Excel içeriklerimizde yakında gelecek birkaç Excel'imiz çok işinize yarayacağınızı düşündüğüm Excel'ler geliyor, yani öyle söyleyeyim. Ara ara farm videoları tabii ki devam edecek. Farm slotlarını deneyeceğimiz yerler var. Birkaç değişen moblar var. Onlar üzerinde de bir çalışmalarımız olacak tabii ki. Belli bir dönem toplayıcılık videoları gelmeyebilir. Onun açıklamasını yapayım. İleri vadede gelir büyük bir ihtimal toplama videoları. Onun dışında dönem dönem kanalımıza farklı oyunlarda sıfırdan serilerine başlamayı düşünüyorum. Başlangıç oyunlarımız MMO olmayacak ama yine buradaki gibi sıfırdan serilerini yapacağız. Oradaki farkı görürsünüz zaten. Az çok buradakine benzetmeye çalışacağım zaten. Güncelde dediğim gibi haftada 7 video paylaşmaya devam edeceğim. Eğer bir sıkıntı olmazsa. Bunun 5'i ya da 6'sı Rise Online olarak devam edecek. 1 ya da 2 video olarak da yeni gelen oyunlar katılacak aramıza. Onun dışında da lafı fazla uzatmaya gerek yok arkadaşlar. Yeni yılda yeni içeriklerimizde görüşmek üzere. Nice seneleriniz olsun.